Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta e, ekibimizle, bizim izleyicilerimizle beraber arkadaşlar saklambaç etkinliği yapacağız. Biliyorsunuz saklambaç etkinlikleri yapmayı çok seviyoruz. E, hiç toksiklemeyecek bir ekiple beraberiz arkadaşlar. E, olay şu, ben nani alıyorum. Bir adet Frank'imiz var. sekiz kişi de çalılarda saklanıyor canlarım. Kazanana da Discord'dan bir rol veriyoruz. E, yüksek yerlerde. Ee, şimdi arkadaşlar hızlı, sizleri çok bekletmeden hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım canlarım. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda karşınızdayız. İlk maçımızda şöyle hızlı bir şekilde yüklerimizi toplayalım bakalım. Frank kardeşimize de birazcık yardım edelim. Şöyle şuradan bir yük daha alırsak kafi. Tamam, yeterli. Şuradan arkadaşlar Frank'ten bir ulti kasalım. Ee, şöyle bir kez daha vursam ultim doluyor. O zaman ilk e, başlangıcımızı şöyle yapalım bakalım canlar. Hop, buradan ilk killimizi aldık. Ee, Egemen kardeşimizi burada indirdik. Hızlı bir şekilde ikinci mermimizi de attık. Hop, buradan Tomar yedi yüz elli üç kardeşimizi de indirdik. Buradan bir mermi daha attık canlarım. Bakalım nerede, bakalım neredeler, neredeler. Hop. Aa, orada birini gördüm. Hop hop hop. Allah ya, kenara çarptık arkadaşlar. Şöyle bir kez daha canlarım attık mermimizi. Bakalım nereye çarpacağız bu sefer. Hop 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 hop. Şöyle, aha burada iki kişi gördüm. Birini indirdik arkadaşlar. Şöyle tekrardan ulti doldurduk. Bakalım bu sefer birini avlayabilecek miyiz? Oo, bunlar çok kaçıyor. Alara sabit kaldı ve burada Alara'yı da kaybettik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir mermi daha yolladım. Bakalım buralarda birileri var mı? Ee, sadece Koray kalmış herhalde. Koray'ı da indirdik. Şuradan bir mermi daha yolladım canlarım. Bakalım buralarda, buralarda, buralarda mı? Evet arkadaşlar, buralardaymış. Son kalan kazanan kişimiz Suray'ın kardeşimiz oldu. Ee, tebrik ediyoruz ve hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza geçiyoruz canlarım. Evet arkadaşlar, bir sonraki map'imizde karşınızdayız. Bir sonraki map'imizde bakalım neler yapabileceğiz canlarım. Şöyle e, bir gidip yüklerimizi alalım bakalım. beş yük kafi arkadaşlar, yeterli. Biz de o sırada Frank'ten ulti dolduralım. Frank şöyle bir kez daha vuralım, yetmedi. Şöyle tek bir mermi değecek şekilde. Oh tamam. Şimdi iyiyiz arkadaşlar. Hadi o zaman bismillah dedik ve başladık. Oy, direkt girişte birileri yatmış. Hop, buradan Çağlar'ı indirdik arkadaşlar. Buradan bir mermimizi daha yolluyoruz bakalım. Bu şöyle şuralarda, şuralarda bir Koray'ı indirdik. Orada Slorian'ı gördüm. Slorian'ı indireceğim bu arada. Ee, çok sabit duruyor zaten. Şöyle Slorian'ı da indirdik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir mermi daha attık. Bakalım neler yapabileceğiz. Hop, buradan Tetrax'ı da indirdik.
Frank'imize birazcık can to- çok toplaması için zaman veriyoruz arkadaşlar. Birazcık canını toplasın. Yazık. Şöyle bir kez daha vurduk arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tekrardan canlarım bir mermi daha gönderdik ve Crazy Date'i de burada öldürdük. Ee, son kalan Alara ve e, bir kişi daha var ama kim onlar bilmiyorum. Burada biri var mı? Tomar yedi yüz elli üçü de burada sizlerle beraber indirdik arkadaşlar. Şöyle Frank'imizi öldürelim. Ee, Alara'yı da şöyle indirelim canlarım. Ve bir sonraki maçımıza hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki map'imizde karşınızdayız. Bir sonraki map'imizde yine arkadaşlar bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Bakalım e, bu sefer birinci kim olacak? E, geçen tur ilk tur birinci olan Slorian'da, ikinci tur birinci olan Alara oldu. Üçüncü tur birinci olan kim olacak acaba arkadaşlar? Bakalım. Sizlerle beraber göreceğiz. Hızlı bir şekilde bir bombamızı yolladık. Aa, gördüm seni. Şurada biri var mı? Hop, Crazy Day'di burada indirdik arkadaşlar. Şöyle bir adet daha mermi yolladım. Slorian'ı burada görmüştüm. Slorian'ı da indirdim canlarım. Şöyle bir mermi daha yolladım arkadaşlar. Bakalım bakalım buralarda birileri var mı? Hop. Allah. Tamam. Şurada iki kişi var arkadaşlar. Şu iki kişiyi alır mıyım? Alamadım. Olsun. Şuraya bir adet daha mermi yolladım canlarım. Oralardakiler hala duruyorlar muhtemelen. Şöyle Alara'yı da burada indirdik. Gayet güzel oldu bizim için. Koray'a gideceğim şimdi. Koray'ı da gördüm orada. Oradan ayrılmadıysa yüksek ihtimalle arkadaşlar buralarda bir yerdedir. Koray'ı kaçamazsın ölümden kardeşim. Şöyle arkadaşlar bir kez daha ultimizi doldurduk ve bir ulti daha attık. Bakalım nerelerdeler nerelerdeler. Şöyle Egemen kıpramasa Çağlar'a çarpacaktık ama ve lakin Egemen'in kıpraması sonucunda Egemen'i indirdik arkadaşlar. Tomar yedi yüz elli üçü de burada indirdik ve bu turun kazananı canlarım Çağlar oldu. Ee, bakalım bir sonraki turun kazananı kim olacak arkadaşlar? Şöyle Frank'imizi de indirelim. Bir sonraki maçımıza geçelim canlarım. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımızda karşınızdayız. Bakalım dördüncü maçımızda neler yapabileceğiz canlarım. Şöyle e, hızlı bir şekilde maçımıza başlayacağız. Şuradan birkaç yük alalım. Tamam, şuradan iki yük daha aldık mı arkadaşlar? İyiyiz. Şöyle Frank'ten bir ultimizi dolduralım. Çok gaza gelmeden Frank'imize yavaş yavaş vurmamız gerekiyor. Buradan Tetrax'ı indirdik arkadaşlar. Şuradan tekrardan bir e, bombamızı yolladık ve Crazy Day'di de burada indirdik canlarım. Bir bomba daha yolluyoruz. Bakalım neler yapabilecek biz bu bombayla. Buradan Tomar yedi yüz elli üçü de indirdik arkadaşlar. Ee, şuradan bakalım, burada Alara'yı görmüştüm. Alara buraya geçmiş. O Koray'ı da indirdik canlarım. Buradan bir mermi daha yollayacağız. Bakalım neler olacak. Ee, şuradan Alara'yı da indirdik canlarım. Bir mermi daha atacağız. Bakalım neler olacak.
Ee, son mermimize hop. Oy, güzel fake, güzel fake. Güzel fake. Hop, bum. Buraya çarptık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir adet daha bomba yolladık bakalım. Çağlar kardeşimize. Yine kaçtı Çağlar kardeşim. Ee, Çağlar inat etti arkadaşlar. Ben de inat ettim. Vuracağım Çağlar'ı. Şöyle arkadaşlar, Çağlar'ı da burada indirdik ve canlarım Slorian tekrar kazandı. Tekrar birinci oldu arkadaşlar. Ee, sizlerle beraber bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Slorian bu turun win, galibini aldı. Eğer ki bir aynı kişi daha kazanın, e, kazanırsa arkadaşlar e, Slorian ve o kişi V S atacak. Onu da izleyeceğiz sizlerle beraber. Hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım canlarım. Evet arkadaşlar, son maçımızla karşınızdayız. Eğer ki bu maçı e, e, Slorian haricinde diğer kazananlardan birisi kazanırsa canlarım, e, maçın galibi arkadaşlar V S sonucunda belirlenecek. Şöyle canlarım, hızlı bir şekilde e, ultimizi tekrar kasalım. E, ve bombamızı yollayalım bakalım neler yap neler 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 olacak. Buradan Tetrax'ı indirdik arkadaşlar tekrardan. Bir bomba daha salladık bakalım. Şuradan şöyle bakalım. Slorian'ı burada indirdik. Gayet güzel. Ee, şu bir daha vurursam ölür mü tereddüt ettiğimden bekledim arkadaşlar. Bir bomba daha salladım. Bakalım bakalım neredeler arkadaşlar. Şöyle Koray'ı burada indirdik canlar. Bir ulti daha kastık. Selamun aleyküm. Var mı burada birileri? Tomar yedi yüz elli üçü de burada indirdik arkadaşlar. Şöyle bir mermi daha kasıp yolladık bakalım mermimizi. Slorian şu an öldüğü için eğer ki Alara veya Çağlar'dan birisi kazanırsa arkadaşlar on Çağlar ve Slorian V S atacak. Biz de bunu izleyeceğiz canlarım. Şöyle hızlı bir şekilde bir bombamız daha gönderdik ve Crazy Date'i burada öldürdük arkadaşlar. Ee, bu maçı kazanan Çağlar oldu. Ve Çağlar ve Slorian V S'ye gidiyorlar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde onların V S attığı bölüme geçelim canlarım. Arkadaşlar şu anda maçımızda karşınızdayız. Şu an iki kardeşimiz de V S atacak. Ee, Mike V S attıracağız arkadaşlar onlara. Kazanan e, bu turun, bu etkinliğin kazanan olacak canlarım. Şu anda ikisi de oynuyor. Bakalım e, kazanan kim olacak? Meraklı bir gözlerle izliyoruz. Şu anda kimse birbirine vuramadı derken Çağlar'dan güzel bir vuruş oldu. Ultisinin yarısı doldu. Çağlar öyle bir vuruş daha atarsa e, ultisini tamamen doldurabilecek ve Slorian'dan bir aks geldi arkadaşlar. E, erken gelen bir aks olabilir. Şöyle ikisi de birbirini zorluyor şu anda. Kim bakalım kazanacak derken Slorian Çağlar'a bir kez vurmuş. Ee, Çağlar Slorian'a bir kez daha vurdu. Tek bombası değdi ama şu an Çağlar'ın ultisi için bir kere bile değse yeterli arkadaşlar. Ee, bakalım neler olacak. Ultiyi açan derken, ultiyi açan kazanacak derken Çağlar'dan gelen güzel bir bombayla Slorian öldü arkadaşlar. Tekrardan e, şeye doğru geldi canlarım.
Şu an Çağlar da bir tane aksesuarına bastı ama e, boşa gitti aksesuar. Ee, birazcık sakin geçen bir savaş. Tabii Colt V S'si gibi bir e, savaş bekleyemeyiz e, normal olarak arkadaşlar. Mike sonuçta bu. Ee, ama ve lakin canlarım bir kill alındı ve şu an birbirleriyle savaşmaya devam ediyorlar. Son kırk saniye, kırk saniye boyunca böyle devam da edebilir ama şu an Slorian Çağlar'ı kıstırdığı için e, öldürme şansı da var. Tabii ki bununla beraber ölme şansı da var. Şu an e, büyük avantaj ama şu an öldürme tarafında arkadaşlar. Bombaları yağdırıyorlar ama ve lakin değen bomba sayısı yani normal derecede, yani düzgün bir vuruşlar tam olarak olmuyor arkadaşlar. E, derken Çağlar artık kendini ölümcül köşeden çıkartma kararı aldı ama ve lakin çıkamadı. Slorian'dan güzel bir ulti geldi ama ve lakin Slorian zorlarken Çağlar tarafından öldürüldü. Ve bu karşılaşma beşe sıfır arkadaşlar bitti. Kazanan e, Çağlar oldu. Bu etkinliğimizin kazananı Çağlar oldu arkadaşlar. Evet canlarım, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.